Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki kişilik oyunlar oynayacağız.
<laughs> Yasin.
İlk Yasin. Futbol oynayacağız.
Hayır abi, futbol.
Hadi oynayalım oynayalım. Ya yeşil sen. Aa, mavi atacak, mavi atacak galiba. Ver o topu. Aa, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ve şut. Ben kırmızıyım. Kardeşim ise sarı. Ne biçim atıyorsunuz siz topu? Hadi bakayım. Kral. Gel bakayım buraya. Aha. Lan yeşil, kapmasana şu topu. Allah'ım. Merhaba arkadaş. Bir dakika, biz oyunun hilesini yapacağım. Alo sarı. Alo sarı, gel konuşalım şurada. Lan alo. Ya şurada gel gel. Şurada sohbet edelim. Ver o topu. Ağlardan koşuyor, ağlardan koşuyor, ağlardan koşuyor. Olsa. Allah. Bak taç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Kendi kaleme şut alacağım. Aha. Top bende. Faris. Kim kazandı? Aa, bu çok sıkıcıymış.
Çok sıkıcı. Evet gidelim.
Başka yok. Bu olur mu? Ne olsun? Aa baba. Aa, o çok biraz kayganlık.
Burada.
Allah. Allah. Düştüm.
Dikkatli çakallı.
Dikkatli dikkatli. Ha, tekrar yapmasa da. Allah Allah. Ya biraz hızlı gitmiyor muyuz? Neyse ben şöyle dikkatli değilsin.
Aldo.
Ne oldu be? Hadi. <laughs> Yapma öyle şey.
Evet gidelim.
Ha.
Bursa.
Şey oynayalım. Şey bunu.
Bursa. Bak. Bursa.
Ha, bu sağ daha güzel doğru. Gel buraya.
Çok zor dedi değil mi?
Çok kaygan oluyor burası.
Evet.
Ben kırmızıyım, Yasin sarı.
Evet. Bazı böyle.
Aha, yine kaydılar. Ya bu yeşil ve mavi çok sakarlar bence.
Evet.
Dik sen dik. Dik dedin abi.
Ben gittim. <laughs> Evet. Hayır 24. 24 o da olacağım o. Yoha. Yetenek bende var. Oy oy oy. Yeah, 13 oldum. Tekrar oyna. Ha, tekrar oynamayalım mı?
Evet.
Başka da aha polisten kaçma. Hadi bakalım. Arabanı gaz pedal. Aa, ben neden takip pedal? Ben suçlu muyum?
Hayır.
No. <laughs> Arabam çok hızlı benim. Lamborghini. Lamborghini, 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 Lamborghini.
Aa!
<laughs> Hep sana çarpıyor.
Bak sen tasa yatıyorsun ya.
Lamborghini, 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 Lamborghini.
Al. Tas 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 tas.
Lamborghini, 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 Lambo, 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 Lambo. Ah ha ha, Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Bastım yollara gittim Lambo. Lambo'yu içtim Lambo. Lamborghini, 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 Lamborghini. Bu oyun sonsuza kadar sürer.
Evet. Ben sağda var.
Allah! Nasıl yaptım ben bunu? Bu hatayı nasıl yaptım ben? Fren nasıl yaptım? Lamborghini, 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 Lamborghini.
Yatana.
Lamborghini. Gel bakalım buraya. Arabaya kasmeden Lamborghini, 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 Lamborghini. Lambo, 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 Lambo. Neyse. Şimdi ise hayalet oyunu.
Oo!
Lan ben nasıl kazandım? Aha geliyor geliyor. Tekrar.
Hayır.
Sen de hayalet oldun. Asbinallah. Aa! Yeah, ben kazandım.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Ne haber arkadaş? Neyse kaç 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 kaç. İkinizi takip ediyorlar.
Hayır, hayır, hayır.
Sivas avcı. Yakalayamaz ki Allah. Hasbinallahü ve ni'mel. Aha kısa. Aha Allah. Takip etme lan beni. Bak sana dondurma veririm. Bu oyundan sıkıldık. Şimdi ne oynayalım?
Maşallah.
Evet, macera. En iyisi bu. Hadi oynayalım. Ve 4 mü attım? Yuuu.
Haside.
10 atma. Yuuu. 9 7 6 atacağım ben. 9 6 9 6. Ben 9 6 atmak istiyorum. Aa 5 attı. Bakalım hadi 6 9. Ya 7 sen mi gelirse? Bari 10 gelseydi. Lan ne yapıyor? Neredeyim ben? Sen hadi bir sen. 2 at. Mini oyun. Mini oyun.
Ne şunu? Ne bu sahne siliyor. Ne siliyor?
Ne oldu be?
O sahne siliyor. Sıkı insanı var. Ata ata. Hayır.
Ne oldu be?
Hayır. Hayır. Ben de çilina saçilina ders.
Her uçak patlamak zorunda zaten.
Sen Thanos'u öldürüyorsun.
Yo.
Öldürürüz. Bak o
Bak uçak. Yine ben aldım. Yine ben aldım. Ama birinci benim. İki at. Alt.
Neden artık?
Aa! Neyse benim canlandırma var. Oy. Devam et.
Deli sana.
Hadi bir at. Bir, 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 bir. Çocuk bana attı. Ya çocuk çok önde. 10 attı da. 9 attı. Ay. Neyse. Hadi lan. Aha. Dıt dırı dıt dıt. Al bakayım şimdi. <laughs> Neyse. Şimdi. Dıştan bile attım.
Bana bir şey oluyor.
Ben neden basamıyorum?
Başını
Oha! Oha! Bug'a girdi arkadaşlar. Görüşürüz ve